Yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Yukarıdaki paragrafımızı inceliyoruz. üç Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Fransızlar Ermenileri de yanlarına alarak Urfa'yı işgal ediyorlar ve temsil heyeti tarafından özellikle Ali Sahip, Ali Saip Bey komutasında yaklaşık üç bin kişilik bir Kuvayi Milliye Birliği oluşturularak Urfa halkıyla birlikte Fransızlara karşı büyük bir mücadele verilmiş. Buna göre Urfa halkı milli birlik ve bağımsızlık duygusuyla hareket etmiştir. Evet, bu ifade doğru bir ifadedir. Bölgede düzenli ordularla Kuvayi Milliye birlikte hareket etmiştir. Bölgede Kuvayi Milliye Birliği var ama düzenli ordu yok. Burada halk bir de Kuvayi Milliye birlikte hareket etmişlerdir. Düzenli ordu mevcut değildir. üç. Urfa savunmasına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin büyük katkıları olmuştur. Henüz bu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi daha henüz açılmamıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılma tarihi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Oysa buradaki olaylar ise bir Nisan bin dokuz yüz yirmi, üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz. Henüz daha Büyük Millet Meclisi açılmamış. Ondan dolayı da temsil heyeti kavramı var. Temsil heyetinin altını çiziyoruz. Burada daha henüz Türkiye Büyük Millet Meclisi olmadığı için buradaki maddemize de eksi koyuyoruz. Ondan dolayı da buradaki tek bir ifade doğru ifadedir. O da yalnız bir A şıkkıdır. Doğru cevabımız A şıkkı.